Ziya hocam gönderdik ya, Ziya Paşa. Selamı gönderdik ya. Daha neyin selam bekliyorsun kurban olduğum he? Şimdi çocuklar bir şey söylemişler de ben bunu anlamadım, onu daha sonradan sorarım. En son çalan parçanın ismini neydi, şiirden önceki demiş Harun. Bu kadar şarkı ve şiirin okunduğu yerde hangisi Allah aşkına hatırlanabilir ama bilmediğim bir şeyse belki Serdem'in Çok Özür Diliyorum olabilir. Parçanın adı Çok Özür Diliyorum. Kapanışta sizlerin Instagram'dan gönderin dedim. En sonki fotoğrafın altına sizlerin yazacağınız yorumlar, kapanış konuşması olsun. Gaziantep'ten selam göndermiş Berna, selamını aldık. Erzurum'dan Sefa, gençlerin diyor büyüklerine olan saygısızlıklarını konuşalım. Gençlerin büyüklerine olan saygısızlıklarını konuşalım. Bu bir cepte dursun. Seni sevmediğini bildiğin halde ısrarla sevmek ne kadar doğru abi demiş, vazgeçmemek. Her şeyi bile bile hala sevsin diye dua etmek. Böyle devam mı etmeli yoksa unutmaya mı çalışmalı? Yani bu konuyla ilgili çok konuştum. Ama işte insanoğlu yaşadıkça dertler ve sorunlar, kişiler değişse de şey değişmiyor. Yani duygular, yaşanılanlar, işte zalimler değişir, zulüm değişmez. Kötüler değişir, kötülükler değişmez. Efendim çirkinler değişir, çirkinlikler değişmez. Bu böyledir. De aşka ve sevdaya dair, hayata dair şeylerde de aynı mevzu. Yani birine kendini zorla sevdiremezsin. Yani şu an mesela Periskop'tan takip ediyorsunuz. Efendim çok sevenler aman Bedirhan Gökçe Periskop kullanıyor diyerek ne yapıyor? Gidiyor Twitter hesabı yoksa Twitter hesabı açıyor. Ondan sonra onun da işte Periskop hesabı açıyor. Oradan ben göreyim yayında. Şimdi bu çok sevmenin işaretidir. Bir başkası da var ki adamın hayatıyla şiirle falan filan alakası yok. Şimdi senin gönlündeki atıyorum Bedirhan sevgisini ona anlatabilir misin? Anlatamazsın. Anlamasını da bekleyemezsin. Şimdi sevdiğin insanda onunla her şeyi paylaşmak istersin. Seni sevmiyorsa senin sevdiğin bu kötü bir durumdur. İnsanın evladına düşkün olup evladının ona yanaşmaması. Ya kız gel bir öpeyim der mesela. Oğlum gel bir öpeyim yavrum der falan. O bile böyle. Yani çocuğunda bile bakarsınız anne baba o sevgiyi karşılıklı ister. Karşılıksız olan bir sevgi o olmuyor yani işte. O olmuyor yani. Kurban olduğum Allah bile bizi yaratıyor. Yarattıktan sonra beni sevin diyor yani. Bak ben size merhamet ediyorum. Merhametlerin emmesi, beni sevin. Ya bu karşılıklı böyle birbirinin karşısında oturduğu zaman bu anlamlı oluyor. Ne oluyor sonra? Allah'ı çok sevenleri Allah da çok seviyor.
Ona başka bir kulluk makamı vermeye başlıyor. Şimdi sizin çevrenizde olan insanlar sadece sizin sevdiğiniz insanlardan mı oluşuyor, sizi seven insanlardan mı oluşuyor? Şimdi kendi dünyanda bile sen kendi sevdiğin insanlarla olmak istiyorsun. Efendim bu hafta sonu ya öf işte şunlar gelecek demek de var. O hafta sonu ne güzel işte şunlar gelecek. Getiriyorum özele. Şimdi birini sen seviyorsun, o seni sevmiyor. Ya da senin onu sevdiğin kadar o seni sevmiyor. Nazım Hikmet diyor ya, küçük iş deme diyor. Bu çok dokunur adama. Küçük iş değil. Naçizane dışarıdan benim konuşmam kolay. He? Kolay. Niye kolay? Çünkü ben üçüncü kişiyim. Senin sevdiğin, aşık olduğun insanı benim bir duygum yok. O yüzden ben çok duygusuz bir şekilde cevap veririm mantıkla. Çevrendeki insanların söylediği gibi. Seni sevmeyen insanı sevmeye uğraşırsan, sevdirmeye uğraşırsan, her zaman söylüyorum, sen olma özelliğini kaybedersin. Seni sen yapan bir şeyler var ya, duruşun, bakışın, kıyafetin, giyim tarzın, seni sen yapan işte inancın, değerlerin, bunları yitirmeye başlarsın. Seni sevmeyen insana kendini sevdirmeye çalıştıkça saygınlığını kaybedersin. Kendi öz benliğini yitirmeye başlarsın. Bu yüzden asla ve kat'a size sevgisi olmayan, size gönlü olmayan insandan, üzülerek söylüyorum bunu, geri durun. Kendini sevdiremeyeceğin gibi daha da kendini alçaltacaksın, küçük düşüreceksin, sonradan kendine kızacaksın. Ben nasıl bu kadar olabilirim diye. Ben nasıl bu kadar alçak olabilirim? Yani nasıl şahsiyetsiz bir adam oldum ya işte bir kız için, ya da ben nasıl şahsiyetsiz bir kız oldum bir adam için durumuna düşeriz. Böyle duruma düşmüş olan kardeşlerim de kendilerini kötü hissetmesinler. Seven insan böyle bir şeydir. Sevmek böyle bir şeydir daha doğrusu. Ama ne olursa olsun sizi siz yapan değerleri kaybetmeyin. Seni sevmeyen birine kendini zorla sevdiremezsin. Parayla da sevdiremezsin. Makamla da sevdiremezsin. Bazen bakarsın işte evlenmiş ama yapıştırsan yapışmaz diyorsun, işte ekonomik durumu iyiydi ondan gitmiş adama varmış, zengin adam diye. Demek ki adama varmamış, mal varlığına, servetine varmış. Peki böyle bir şey ister misiniz? Mesela çevrenizdeki insanlar sizi siz olduğunuz için sevmesinler. Varlığınız için, makamınız için, mevkiniz için ister misiniz?
Bakın siyasette iktidar partisi iktidarını kaybetti. Şimdi o iktidar için o menfaat peşinde koşan insanların nasıl patır patır döküldüğünü göreceksiniz. Çünkü menfaat ilişkisi böyle bir şeydir. Bahsetmiştim daha önce, bir bakanlık yapmış bir büyüğümüzle konuşmuştum. Bana öyle demişti: evlat, hayatta en kötü şey ne biliyor musun? Birine kötülük yapacaksan. Nedir sayın bakanım dedim. Birini önce bakan yap, sonra o koltuktan al dedi. Bakanlık yaptığınız zaman çevrenizde işte makam arabaları, korumalar, efendim hani zengin adamsın, işte benim patronum Türkiye'nin sayılı zenginlerinden Ferit Şahenk değil mi, NTV? Allah daha da versin, güzel insan. Ama bakıyorum bir bakan kadar koruması yok. Bir bakan kadar efendim önünde ardında ne eskort arabalar yok. Çünkü devletin malı öyle. Devletin işi öyle. Sonra alındı mı bittin. Peki böyle bir sevgi olsun ister misiniz size? Yani sizi seven insanlar makamınızdan dolayı sevsin, paranızdan dolayı sevsin, mevkinizden dolayı sevsin. Çevremizde o kadar görüyorum ki bunları, üzülerek bakıyorum ve üzülerek seyrediyorum. Ya diyorum ki insan bir dünyalık için bu kadar alçalabilir mi? Şimdi öbürü seviyorsun, aşıksın, o başka bir şey bak. O başka bir şey. Şimdi mesela hani iktidar partisinin o iktidarı kaybetmesinin toplumda, tabanda samimi olarak rahatsızlık verdiğini kalbimle inancım var. Ama yukarılar için asla değil. Onlar bir makam kaybettiler, mevki kaybettiler, koltuk gidiyor, bir şey gidiyor. Tabandaki aşkla seviyor orayı. Hayatın her aşaması böyledir. Ama bir kardeşiniz olarak naçizane size şunu söylerim. Dünya gerçekten 3 günlük dünya. Vallahi değmez, billahi değmez, tallahi değmez. Dünya malı için bir karıştan takla atmaya, bu kadar hani rahmetli Muhsin Başkan dediği gibi fırıldak olmaya vallahi değmez. Dünya çünkü. Buradan şu yayın bitiyor, kapıdan çıkıyorum, eve gidip gitmeyeceğim belli değil. Her birimiz bu gece sizler bulunduğunuz yerde yataklarınızda uyuyacaksınız. Sabah kalkıp kalkmayacağınız belli değil. Dolaşalım gelelim sevgili kardeşime. Bu kadar hayatın faniliği içerisinde belki de Allah senin kaderini o kıza yazmadı. Bu yüzden de hani çok klasik ama güzel bir sözdür. Hani bırak gitsin, dönerse senindir, dönmezse hiçbir zaman senin olmamıştır sözü var ya, bu güzel bir sözdür. O yüzden bırak, geriye çekil. Eğer seni seviyorsa, senin eksikliğini, senin yokluğunu hissederse, hepiniz için söylüyorum bunu, o geri gelir. Ama öyle değilse eğer ki sevda değilse, o başka bir şeyse eğer, o zaman emin olun gelmez. Gelmediği zaman da senin hayatın biter mi? Asla bitmez. Sadece şu sürecin biraz sıkıntılı geçer. Ama ondan sonraki süreçte seni bambaşka bir hayat bekler. Çünkü Allah hiçbir zaman hiçbir kulunun Hayatını bir diğerinin üzerine bina etmemiştir. Bunu asla unutmayın. Ve en sevdikleri üzerinde bakın bu ilahi adaleti görürsünüz. En sevdikleri üzerinde bile en sevdikleri kimlerdir? Peygamberlerdir. Dikkat edin, yanında yöresinde kim varsa Allah alır böyle. Der ki sen direkt bana bağlan. Her birimizin yanımızdaki yöremizdeki o neyse sevenler, makam, mevki, para, pul, arkadaş, dost, evlat, torun hepsi bir gün gider. Ama merhamet edenlerin en merhametlisi biz inandığımız sürece bizimle beraber kalır. Bu yüzden sevgili kardeşim, kendinizden ödün vererek birine zorla kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Başaramazsınız. Kalpleri çevirmek, sevmek ve sevdirmek de Allah'ın elinde. O isterse sizin kalbinizi birbirinize ısındırır. İstemezse de zaten dünya bir araya gelse sizi birbirinize ısındırmaz. Geriye durabildiğiniz kadar geriye durun. Paranın, pulun sadece bir araç olduğuna, birkaç tane de bu tür soru vardı para makamla ilgili de o cevabım da oradan yana olsun. Biraz uzattım, lütfen bağışlayın. Para makam evet sizi mezara kadar götürür. Dünyada yaşarken sizi farklı farklı işte yerlere yaşatabilir. Bir padişahın hikayesidir ya. Padişah sorar yanındakine, der ki benim ne kadar zengin olduğumu görüyor musun? Böyle bakar adamcağız. Görmüyor musun der, bak benim saraylarım var, bak sarayıma bak, işte eşyalarıma bak. Ondan sonra işte muhitimde bana tabi olan tebaama bak, teba der eskiler halka. Der ki hünkârım çok susasanız ama çok susasanız, çöl üzerinde at sırtında gelir gibi, susuzluktan bitap düştüğünüz, oruç tuttuğunuz anlar gibi. Der. Hani o susuzluk nasıl anlatılır? Ağustos susuzluğu deriz ya, Ağustos susuzluğu. Hani böyle susuzluktan dudağı patlayan insan gördünüz mü? Ben gördüm. Dudaklar çatlar gerçekten. Aşırı susuzluktan. Hele tarlada çalışan insanlara Allah yardım etsin Ramazanlarda. Şimdi öyle bir anda size deseler ki son, öleceksin. Ya servetinin yarısını ver ya da sana işte su yok. Verir misin? Vallahi veririm der. Peki o susuzlukta birini bir bardak su keser mi? Kesmez. İkinci bardak suya bütün servetinizi verir misiniz? Vallahi veririm der. Hünkârım der, hünkârım, sizin bütün servetiniz, saraylarınız, mallarınız, mülkleriniz, tebaanız, halkınız, yanınızda çalışanların hepsi iki bardak su.
İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Birazdan sevgili kardeşim Kahraman Tazeoğlu sizlerle. Yarın gece aynı saatte sizlerle görüşünceye kadar kalın sevgiyle. Şöyle yapacağız o zaman başkan. Zamanımızı yemeyelim diye şöyle kapanış şarkımızı sevgili kardeşimizin açılış şarkısı yapalım ve biz buradan bu şekilde müsaade etsinler, huzurlarından ayrılalım. Uygun mudur efendim sizce de? Sizce de uygun mudur? Sayın Başkan, burayla mı kapatıyoruz? Sen sonradan şarkısıyla kapatırsın. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.